on yedi saniye kuralı ile hayallerin gerçek olsun. Kendinle olan dikkatinin kaynağı neresi? Dikkatinin odağı beynin ise kısa bir süre dikkatini kalbine yönlendirmeni öneriyorum. Bakalım kalbin sana ne söylüyor? Bunu yapmanın bir yolu bilinçli dikkatini kalbine getirmek, elini kalbine dokundurmak. Bir diğeri ise nefesini yavaşlatarak bedeninin farkındalığına kavuşmak. Bunun için beş saniye boyunca nefes al ve beş saniye süreyle de nefesini ver. Böylelikle nefesin sakinleyince dikkatin kalbine bağlanmaya başlar. Bilinçli bir şekilde dikkatini yönlendirmek çok önemlidir. Bilinçli dikkatimiz bilinçsiz dikkat seviyesine ilerleyince o davranış öğrenilmiş olur. Artık üzerine çok düşünmeden kendiliğinden onu yapmaya başlarız. Bizler titreşimsel varlıklarız ve belirli frekanslardaki aralıkları algılarız. Frekans saniyede geçen titreşim sayısı olarak bilinir ve birimi hertz'tir. İnsan kulağı yirmi ile yirmi bin hertz arasındaki sesleri duyar. Bu sınırın altındaki sesleri ve üstündeki sesleri duyamaz. Aynı şekilde tüm duyu organlarımız belirli frekansları algılar. Oysa algılanan dışındakiler de gerçektir. Mevlana'nın söylediği gibi, iki parmağının ucunu gözüne koy. Bir şey görebiliyor musun dünyadan? Sen göremiyorsun diye bu alem yok değildir. Tüm bunları yazma nedenim, bizlerin yaydığı frekanslar belli oranda titreşerek gerçekliğimizi yaratıyor. Beş duyu organlarımızla algıladıklarımızdan çok daha büyük bir sistemin içindeyiz. Hayatımızda tezahür ettirmek istediğimiz ne varsa o titreşimde olduğumuzda kendiliğinden gerçekleşiyor. Hayatta gerçekten ne istediğini biliyor musun? O olduğunda mutlu olacak mısın? Hayalini kurduğun ne varsa onların cevapları evrenden sana akar gelir. Sadece senin anlayacağın formda gelmemiş olabilir. Aynı frekansta olabildiğinde tüm bu istek ve hayallerin gerçeğe dönüşür. Bu ana kadar geçen sürede ise zaten orada olan cevabı aynı frekanstaysan fark eder ve anlar ve onu hayatına çekersin. Bu alanda zaman kavramı yok. Sadece seçim var. Sen neyi seçecek ve hayatına neyi davet edeceksin? Ve asıl önemli soru senin titreşimin, yani frekansın o arzu ettiklerin ile uyumlu mu? Eğer çok zengin olmak istiyor fakat içten içe parasız kalmaktan korkuyorsan iki farklı titreşime sahipsin demektir. O zaman daha çok paranın senin alanına gelmesi zorlaşır. Birbiriyle çatışan iki farklı frekans alanında oluşan türbülans nasıl değişir dersen kendine sorular sorabilirsin. Daha çok paranın alanıma, hayatıma gelmesi, görünür olması için hangi olasılıklarım var? Bolluk bereket için her gün tekrarlayabileceğin sözcükler ise şöyle.
Ben parayım, ben enerjiyim, ben farkındalığım. Ben neşeyim, ben bolluğum, ben bereketim. Ben zenginliğim, ben parayım. Bu kelimelerin hepsinin bir gücü vardır ve alanına koşulsuz olarak gelirler. Her gün bu sözleri tekrar ettikçe gerçekten o alandan titreşim yayarsın. Böylelikle hayatında akış anlarını daha çok deneyimlersin. Belki tam da arzu ettiğin gibi bir iş teklifi gelir ya da aklına bile gelmeyen unutulmuş bir para hesabına gelir. Burada her şey tam zamanında olur. Zamanlamanın özü senin hazır olmandır. Sen neye hazırsın? O zenginliğe, o güce hazır mısın? Eğer hazır hissediyorsan seninle Abraham Hicks'in bulduğu on yedi saniye kuralını paylaşmak istiyorum. Bu kural on yedi saniye kuralı olarak biliniyor ve temeldeki düşüncesi ise şu. Bir şeye saf bir dikkatle eğer on yedi saniye odaklanırsanız hayatınızda onu kendinize doğru çekersiniz. Sadece on yedi saniye süreyle hayalini düşün. Bu hayali on yedi saniye süreyle aklında tut. Gece uyumadan önce, sabah kalkar kalkmaz hemen bu hayalini aklına getir. Tam on yedi saniye. Eğer günde dört defa on yedi saniye bu hayalini aklında tutabilirsen onu olmuş bil. Çünkü o frekansa uyumlanmış olacaksın. Saf, pür bir şekilde o hayaldeysen o artık senin için hayal değil, realitende algıladığın ve görünür olandır. Hayallerinin kolaylıkla, keyifle, ihtişamla hayatına gelmesi için neler mümkün? Sevgilerimle.